Beş küçük parmak elde neşeyle, sayalım birlikte birden beşe. Parmaklar dans eder ritimle, MinikEller oynar sevinçle. 1, 2, 3, 4, 5. Elde parmaklar neşeli hep. 6, 7, 8, 9, 10. Parmaklarla oynayalım haydi gel. 10 vagonlu tren raylar üstünde, çuf çuf sesiyle gider dümdüzde. Renkli vagonlar dizilir peş peşe, haydi binelim eğlenelim birlikte. 1, 2, 3, 4, 5. Vagonlar sıralı, hepsi eş. 6, 7, 8, 9, 10. Trenle yolculuk neşe dolu an. 10 yapraklı papatya bahçede, beyaz taç yaprakları sarı göbeğinde. Koklayalım mis gibi çiçekler içinde, doğa bize gülümser sevgiyle. 1, 2, 3, 4, 5. Yapraklar açmış hepsi taze. 6, 7, 8, 9, 10. Papatyalarla dolu güzel bir gün. 10 renkli balon gökyüzünde, uçarlar hafifçe rüzgarın peşinde. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil renkte, balonlarla oynayalım neşe içinde. 1, 2, 3, 4, 5. Balonlar uçuyor gökte serbest. 6, 7, 8, 9, 10. Renkli balonlarla eğlence sonsuz. Deniz yıldızı parlıyor mavi denizde, beş koluyla yüzer dalgaların içinde. Kumsalda bulalım dostça el ele, deniz yıldızıyla oynayalım sevinçle. 1, 2, 3, 4, 5. Deniz yıldızıyla oyun neşeli. 6, 7, 8, 9, 10. Deniz macerası unutulmaz an.
Lütfen abone olup videomuzu beğenelim.